Bu dersimiz like, like sevmek ve bunun olumsuzları. Öznelerimizi buraya yazıyorum. I like, you like, we like, they like. Bu üç tane he, she, it likes. Likes. S takısı var. Geniş zaman olduğu için. She likes. It likes. Ben severim. O sever, biz severiz, onlar severler. O seviyor, o kadın seviyor, o mesela kedi seviyor. I like apples. Elmaları severim. Ve örnekler böyle. Bunun olumsuzu bu kısım don't'la, defalardır bunu söylüyorum. Bu üç tane doesn't'la. Örnek olarak I don't like, mesela I don't like cola. Ben kola sevmiyorum. You don't like cola. Bu üç tane he doesn't. He doesn't like cola. She doesn't like. It doesn't like. I, you, we, they don't. He, she, it doesn't. I like, you like, we like, they like, he likes, she likes, it likes. Sonunda böyle S oluyor. Biraz pratik yapalım. Evet. Bunlar yemeklerimiz, meyveler ve içecekler. Pizza. Türkçe okunuşunu yazıyorum buraya. Pizza. Pizza, pizza, no. Pizza. T S A. Pizza. Sandwich, hamburger, Italian food, Turkish food, Chinese food, oranges, apples, tea, coffee, beer, wine. Beer, bira. Fotoğraflardan zaten belli.
I like pizza. Hepsini ben seviyorumla cümle kuracağım. Özneni I karar veriyorum. Ben seviyorum. I like pizza. I like sandwich. I like hamburger. I like Italian food. I like Turkish food. I like Chinese food. I like oranges. I like apples. I like tea. I like coffee. I like beer. I like wine. Şimdi özneni he karar veriyorum. He ile söyleyeceğim. He likes pizza. He likes sandwich. He likes hamburger. He likes Italian food. He likes Turkish food. He likes Chinese food. He likes oranges. He likes apples. He likes tea. He likes coffee. He likes beer. He likes wine. Dikkat edelim. He likes apples. Arkadaşlar bu s fiilin sonuna eklenmiş. Bu fiilimizdi. Bu isim. Bu çoğul s'iydi. Elma, elmalar. Sevi, sevmek, seviyor. Bununla bunun farkı var. Benziyorlar birbirine ama farklı. Buna diyoruz üçüncü şahis s'i. Geniş zamanda he, she, it'in sonunda oluyor. Ama bu çoğul s'iydi. Elma, elmalar, araba, arabalar, car, cars. Anlatmıştım da üç farklı sesi oluyor. Neyse. Sizden şu an isteğim ne? Öznelerin hepsini bir kere yazıyorum buraya. I, you, we, they. He, she, it. Bunlarla like, bunlarla likes. Güzelce videonu durdurun. Bütün öznelerle lütfen üşenmeyin, erinmeyin. Hepsin, hepsiyle benim gibi cümle yapın. Nasıl ben söyledim? I like pizza, I like sandwich. Öznelerin hepsiyle böyle. iki üç dakika sürer. Videonu durdurun. Bunların hepsiyle cümle yapın. Bekliyorum sizi. Durdurun videonu.
Harika. Umarım bu etkinliği yaptınız. Şimdi bunların hepsiyle olumsuz yapacağız. Ben we'yi seçiyorum örnek olarak. We don't like pizza. We don't like sandwich. We don't like hamburger. We don't like Italian food. We don't like Turkish food. We don't like Chinese food. We don't like oranges. We don't like apples. We don't like tea. We don't like coffee. We don't like beer. We don't like wine. Okay? She'yi de seçseydim böyle olurdu. She doesn't like pizza. She doesn't like sandwich. She doesn't like hamburger. Ve ve bunun gibi. Şimdi tekrar videonu durdurun. Ne yapacaksınız? Öznelerle olumsuz yapacaksınız hepsiyle. Bir kere I don't like pizza, you don't like pizza, we don't like pizza, they don't like pizza, he doesn't like pizza, she doesn't like pizza, it doesn't like pizza yapacaksınız. Hocam yorucu olur falan filan yok. Durduruyoruz, yapıyoruz. Bekliyorum sizi. Durdurun videonu, etkinliği yapın, başlatın. Tamam. İnşallah üşenmediniz, yaptınız. Şimdi gerçekten kendi sevdiğiniz yemekleri, meyveleri ve içecekleri bana söyleyin. Ben gerçekten kendimi söylüyorum. I like pizza. Ben seviyorum. I don't like sandwich. I don't like hamburger. I like Italian food. I like Turkish food. Aslında I love Turkish food. It's very delicious. Delicious. Delicious, lezzetli. It's very mm, delicious. I don't like Chinese food. I don't like oranges. Öksürük şurubu tadı veriyor portakal ya. I I like apples. Seviyorum. I like tea. I like tea. I'm fifty fifty. I sometimes like coffee. Bazen kahve seviyorum. I like beer. Yes. I like beer. I don't like wine. Okay? Bu benimki. Şimdi siz gerçek cümle kurun. Bunu seviyorum, bunu sevmiyorum. Dinliyorum sizi, bekliyorum.
Ee, soru soracağım. Soru böyle soracağım. Do you like pizza? Pizza seviyor mu? Cevap vereceksiniz bana I like pizza veya I don't like pizza. Okay? Başlıyoruz. Do you like pizza? Do you like sandwich? Mm-hmm. Do you like hamburger? Okay. Do you like Italian food? Hmm. Do you like vali kebabı? <laughs> Do you like Turkish food? Okay. Do you like Chinese food? Hmm, very good. Do you like oranges? Ben sevmiyordum. Do you like apples? Do you like tea? Okay. Do you like coffee? Do you like beer? Mm-hmm. Do you like wine? Çok güzel. Harika. Bu Çinlilerin bu kaşığı nedir bu? Ne oluyor İngilizcesi acaba? Chop, chop, stick. Çoğul olduğu için chopsticks. Chopsticks. Bu çubuklar. Chopsticks. Bizimki de kaşık. Mesela burada bir çay kaşığı var, görüyorum burada. Ne oluyor? Spoon. Çay kaşığı olduğu için teaspoon. Çay kaşığı. Chopsticks. Can you eat with chopsticks? Chopsticks'le yemek yiyebiliyor musunuz? I do. Ben yiyebiliyorum. I like it. Uh, okay. Bir sonraki etkinliğe bakalım. Bunlar da sporlarımız. Football, football, tennis, basketball, da fotoğraflar belli bariz. Swimming, running, sleeping. Bunlar aktivite olduğu için üçünün de sonunda ing var. Sonra bunları anlayacağız. Bunları da seviyorum, sevmiyorum. Cümle kuralım. Aynı şey. I like football veya I don't like football. I like tennis. I like basketball. I don't like swimming. I don't like running.
I like sleeping. Sleeping'i de spor olarak burada yazmış. <laughs> Hiç dikkat etmemiştim ya. Sporların içerisinde yazıp swimming, running, sleeping. Ben seviyorum böyle sporu. Harika. Okay. Şimdi aynı şey. Özneleri buraya yazıyorum. Bu kadar özne yazacağız ya. Ah, I, you, we, they. Bunlar like'la olacak. Tamam. Olumsuzu da don't like olacak. Ee, he, she, it. Bunlar likes ve olumsuzları da doesn't like. Kendim bir kere hepsini aynen yapıyorum. Bir kere olumlu, bir kere olumsuz. Benim gibi siz de böyle pratik yapma, yapmalısınız. I like football. I like tennis. I like basketball. I like swimming. I like running. I like sleeping. Olumsuz. I don't like football. I don't like tennis. I don't like basketball. I don't like swimming. I don't like running. I don't like sleeping. Böyle de birkaç kere tekrar ettiğimizde bizim beynimiz dil öğrenme moduna geçiyor. İnsanın beyni çocukluğunda e, zaten insanın beyni dil öğrenme makinesidir. Genelde yedi sekiz yaşında, maksimum on üç yaşında bu dil öğrenme e, kapasitesi kapanıyor. Çünkü daha önemli şeyler hayatta var. Ergenlik geliyor, sorumluluklar başlıyor. O yüzden çocuklar her dili öğrenebiliyorlar. E, biraz yaşları geçtiğinde öğrenmesi zor oluyor. Bu kadar size diyorum, tekrar edin bunları. I like tennis, I like, he likes tennis, she likes tennis. Böyle de yaptığınızda beyniniz o çocukluk günlerini hatırlıyor ve dil öğrenme moduna geçiyor. Tekrar dil öğrenme o zekası, yeteneği, becerileri tekrar başlıyor. Lütfen size ödev verdiğimde bunları tekrar edin. Söylemeyin hepsini mi tekrar edeceğiz hocam ya? Evet, tekrar edin çocuklar gibi. Küçük çocuklar görüyor musunuz? Bir cümleni, bir kelimeni sabahtan akşama yüz kere söylüyorlar. Adamı çıldırıyorlar ya. Siz de aynı. She likes tennis. He likes tennis. It likes tennis. Böyle böyle yapın. Yavaş yavaş dil öğrenme moduna geçeceğiz. Okay? Birkaç etkinlik bu like ve don't like'a göre de yapalım. Bu dersi bitirelim. Evet.
Evet, etkinliğimiz bu. Bunları I, ben seviyorum elmaları. I like apples. You like coffee. Sen seviyorsun kahve. Sen kahve seviyor. We like playing football. They like chocolate. He, he olduğu için likes. He likes spicy food. Baharatlı yemekleri seviyor. Acı yemekleri seviyor. She likes swimming. It likes milk. Mesela o hayvan süt seviyor. Süt içmeyi seviyor. Olumsuz demiş, bunu yapın. Ben havuç, havuçları sevmiyorum. I don't like carrots. Sen gürültülü müzik sevmiyorsun. You don't like loud music. Loud, sesli, gürültülü. Bu da olumsuz. We don't like watching horror movies. Korku filmleri izlemeyi sevmiyoruz. They don't like studying at night. Gece ders çalışmayı sevmiyorlar. He ah, doesn't. He doesn't like dancing. Dans etmeyi sevmiyor. She doesn't like waking up early. Erken uyanmanı sevmiyor. Waking up, uyanmak. Early, erken. It doesn't like cold weather. O soğuk havayı sevmiyor. Bunları bir kere okuyorum, kontrol ediyorum. Siz de okuyun isterseniz. I like apples. You like coffee. We like playing football. They like chocolate. He likes spicy food. She likes swimming. It likes milk. I don't like carrots. You don't like loud music. We don't like watching horror movies. They don't like studying at night. He doesn't like dancing. She doesn't like waking up early. It doesn't like cold weather. Evet.
Kolay gelsin. Bir sonraki ders görüşürüz. Kendinize iyi bakın.